Muzzy Games hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ta yeni bir bölüm, yeni bir macera. Beren'le birlikte bakalım nelerle karşılaşacağız. Şöyle çöle doğru gitmeyi düşünüyoruz. Çölde karşımıza farklı farklı zorluklar, mücadeleler çıkacak diye düşünüyoruz. Bakalım.
Ya ben çöle gitmek istiyorum. Ben çölü sevmiyorum.
Ben çölcüyüm. Bak çölde şey.
Çölcü amca.
Çölcü amca. Şimdi bak.
Aa,
Ne var biliyor musun? Bu tarafta Nether portalı vardı ya. Nether portalını buluruz. Oradan.
orada patlayıcı şey var. Patlayıcı şey.
Hani nerede?
Orada patlayıcı şey var dünya. Oraya gir patlama az şeyler.
Bu mu? Şu mu? Tavşanlara bak ya. Her yer tavşan kaynıyor. Bu mu patlayıcı dünya? Yukarıda mı?
Yukarıdayım.
Dur bakacağız. Karşıya çıkalım.
Bak.
Heh. İşte.
Oraya gir. Ben gireyim, ben yapacağım.
Dur dur, TNT patlamasını yok zaten. Dur bakayım.
Oradan gir, ben gireyim ben. Ben gireceğim. Ben gireceğim, tamam mı? Sen girme.
Tamam sen gir, sana vereceğim. Aha karşıda bir şeyler daha var Beren. Bak.
Orası köy.
Emin misin? Ben böyle köy görmedim.
Çöl dünyası.
Tamam gidelim. Köye de gidelim dur.
Buradan sonraki.
Kapıda bir şey var.
Oraya hemen atlama, tamam. Oraya kapısından girince. Orasının kapısı var zaten.
Var mı?
Bir bana ver.
Hani kapısı nerede?
Kapısı yokmuş. Özür dilerim ya. Kapısı yokmuş.
Ön tarafa git. Benim açtığım yere git.
Hı hı. Buraya gidelim bence de. Çok.
Hadi çabuk giriyor musun?
Sandıklar yok.
Orada değil ki sandıklar. İçeride herhalde. Ne oldu?
Sandıklar yok.
Ya gitsene sen.
Şuradaymış. Sandıklar burada. Yokmuş, orada değilmiş sandıklar. Yanlış yer. Yanlış yere açmış.
Kapısına da lan, kapısı varsa.
Burası.
Bak gide bak öbür tarafa gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Ne yapıyorsun?
Aa, orada bir şey yok.
Hadi hadi kimse gelmeden yapalım hadi. Bak birileri gelirse yapamayız. Hadi bana ver ben yapayım. Çabuk olmamız lazım. Bak.
Burada da sandık yok.
Yok sen yanlış anladın bence. Buna benziyor. Ver bana.
Bu değilmiş.
Dur dur orada bir şey var bence.
Bu başka bir şey.
Bunun içine gireceğiz, tamam mı? Maceraya atılacağız şimdi. Bak merdiven de var burada.
Evet, ne güzel. Ha, şimdi buraya bana ver.
Dur. Aa bak.
Burada bana ver.
Gördün mü?
Burada var.
Ya. İçine mi gireceğiz şimdi? Ha? Anlatsana.
Çok karanlık, bu ne?
Tamam. Ne yapıyorsun?
Bu ne?
Yapsana.
Çok karanlık.
Dur ver sen bana bir kol.
Sen al sen. Hepsi. Bak hiçbir şey yok ya. O altın. Altın.
Şu ne?
Çürük etleri de.
Çürük eti boş ver, ne yapacağım?
Hayır, onlar canımız azaldığında can verir. Kemiği de al.
Kemik ne?
Kemik de köpek yapar, köpek de bizi korur.
Şu ne? Örümcek gözümü. Anam o ne ya?
Örümcek. Hiçbir şey yok. Öbür sandıklara bak.
Kapatabilirsem şeyi bakacağım.
Bak. O altın elma. İşte bu. İşte altın elma ya. Altın elma lazım. Altın elma can verir. Altın elma.
Barut. Barut da alalım, patlatırız. Tamam, diğerleri kalsın.
Nasıl çıkacağız peki? Lan öbür sandığa da bak.
Aa, dur bir dakika ya.
Öbür sandık. O altın.
Yeter.
Peki buradan biz nasıl çıkacağız? O elmas. Burası çok...
Ha, çıkamıyoruz değil mi?
Çıkış yok. Çıkışsız bir yer.
Niye girdik? O zaman.
Bak ben sana söyledim. Belki gireriz ya. Yahucum.
Böyle gitsek olur mu? Yara yara.
<laughs> Yerden gidelim. Yerin altından. Yerin altından gidelim. Oradan da düz kazalım. Üste kazalım, çıkalım. Güzel bir fikir. Çok güzel bir fikir. Biz zengin olduk ya. Sonra köye gideceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, düştüğümüz kuyudan sonunda çıktık.
Evet, çok sürdü ama.
Biraz uğraştık. Evet hadi Berencim götür bizi buralardan bakayım.
Biraz çok uğraştım.
Buradan çıkalım, başka bir yere gidelim. Ganimet. Çık çık. Heh. Orası orası, arkanda dön. Arkanda arkanda. Arkanda dönsene.
Burası değil.
Merdiven vardı orada. Arkanda merdiven vardı, sen merdivene gitmedin.
Nerede?
Evet arkadaşlar, kuyudan sonunda çıktık. Oradan altınları hep aldık değil mi Berenciğim?
Çıktık.
Şimdi şuradaki eve de girelim. Diğer ev vardı ya bir tane.
Köy vardı.
Köyü boş versen. Evi bulalım, evi.
O ev nerede ki?
Şu. Şurada ha, ona. O ne?
O bir şey değil.
Köy neredeydi? Aşağı düşme de. Neyse köy.
Ha burada.
Heh, gidelim o köye doğru ya.
O köy.
Hı.
Köylere ben
Altın verelim. <laughs> Altın mı versek?
dur altın verelim, dur onlara. Dur altın elma verelim.
Ya bir tane tek bir tane.
Altın elma. Altın elma verelim.
Aa, altın elmaları niye yere attın?
Atıpa.
Heh, tamam yürü.
Nerede?
Nerede? Nerede?
Dur. Abiciğim. Biz battık battık. Battık.
Bana versene. Aa, orada işte.
Ha orada. Of.
Ya başımı döndürdüm Beroş'cum ya.
Dur şunu kırarsak mı? Aa yeme. Aa çubuk verdi çiçek. Benim çiçek. Çubuk lazım.
Vay be.
Vura vura gel. Vura vura. Havaya vuruyorum.
Hadi bakalım, az kaldı köye.
Köylüler size altın elma getiriyorum.
Köyde devlerle karşılaşmazsak. Eve girsene şuraya. Ne
Düğmeye basınca. Aa kapa. Aa.
var mı şey? Şu ışığı alsana oradan ya.
Yatak lazım. Dur. Yatak lazım.
Işık al, ışık. Orada duvarda vardı. Heh, bunu al.
Belki karanlık bir yere.
Aldın mı? Şu eve de gir.
Aldım.
Eve girsene. Niye yanından geçiyorsun eve?
Dur.
Eve gir yanına.
Senin de şeylere girmeyeceğim. Kendi kendime istediğim yerlere.
Aha, oduncu. Adam içeride adam.
Bu ne?
İş yapıyor şu an. Kız üstüne niye çıktı şeyin? Buradan çıkalım bence. Hadi çık.
Ağlamazlık. Ağlamak.
Hadi bakalım diğer eve gidelim.
Ama şimdi ağlamıyordu geçen bölümde.
Aa, burası büyük ev bak. Buraya git. Bir bakayım. Burada ne var?
Hiçbir şey.
Bölmeli ev bence burası. Boş boş. Nereye gidiyorsun? Boş ver onu alma ya. Aman işimize yaramaz şeyler niye alıyorsun? Oraya karşıda yeşil bir şey var. Oraya doğru git bakayım. Yeşil geçtin ama onu.
Köylü şapkasını sattı.
Oradan
Ben de bir şeyler satacağım.
eve gir bakayım.
Oo, kitap.
Aa, sandık var orada.
Bu sana.
Değilmiş. O ne ya?
Kitap.
Ya alma, boş ver kitabı, ne yapacağız?
Okuruz. Okumuyordu.
Tamam tamam, hepsini almana gerek yok. Bir tane yeter.
Halı. Ha, dur köylücüm özür dilerim. Sen mi girecektin? Ha dur. Köylücü.
Aa, orası ne?
Oo sandık. Wow. Çiğ pişirebiliyor muyuz? Yok.
Fırın mı o?
Hehe.
Aa, o ne?
Aa, bu lazımmış.
Demir külçesiymiş.
Demir.
O ne? Nal mı? Tamam yeter.
Dur şuna basacağım da şunu basacağım.
Dur, ne bir şey mi yapacağız?
Dur. Bunu buraya koyacağım, giydik.
Öyle mi?
Giydik.
Üstümüzde bir şey yok mu bizim şimdi?
Bir şey var.
Hadi gidelim. Başka sandık var mı acaba?
Gidelim.
Lav.
Yok.
Lava gitme.
Lava gitmiyor.
O kim?
Hayır, o korum bizi korur, o bizi koruyor.
Dur. Şu okçu adamları bulamadık ya. Ok atıyorlar diye bize.
Hı hı, ondan aldım.
Onlar da şeyde biliyor musun? O altın bulduğumuz yere yakındı aslında onlar da. Yine çöldeler.
Kedi. Oradan çıkmak istiyor.
Aha.
Şuralar.
Şu eve girdik mi biz, büyük eve? O ne, evet. Üst katlarda var bak.
Üst kata nasıl çıkacağım? Aa, merdiveni varmış. Merdiveni görmedim. Girmiştik.
Buraya bir gir bakayım, belki üst katta. Aa, balkonmuş burası.
Aa ne güzelmiş arkadaşlar ya balkon. Balkon ne güzelmiş.
Kitapla eve girdik. Aynı ev.
Buralar hep aynı.
Hadi buradan uzaklaşalım. Başka bir köye bakalım.
Tam başka köy var.
Oradan geldik biz. Arkasına doğru gideceğiz. Oradan gelmedik mi?
Burayı. Şimdi orada.
Hı, şuradan git. Heh, oradan doğru git. Arkaya doğru bakalım ne varmış.
Biliyor musun burada hırsız görmedik biz. Minecraft'ta hırsız. Yuppala.
Hı.
Geç oradan gidelim. Zombi de yok.
Zombi. Çöl zombisi göstereyim. Çöl zombisi. Onlar çölde yaşarlar ama onlar gece çıkar.
Bir de şey bulabilseydik kılıç.
Kılıcımız, kılıç yapamıyoruz.
Şöyle şey kılıç yapalım. Altın kılıç.
Dur, bu neyden yapılıyor?
Kömür.
Çakmak bundan yapılıyor.
Çakmak taşı.
Aa bak bunu yapalım.
Bu ne? O ne?
Lazım. Lazım.
O ne ki ya? İki tane yaptım bir de bak. Dur bakayım bas. Ben göremiyorum. Makas mı? Makas ne yapacağız?
Ne kadar?
Tamam yürü.
Bak şimdi.
Ama dönüyorsun bak, ters dönüyorsun. O tarafa gidecektik biz. Otları kesmiş.
Bak. Ot. Ot aldım.
Çık çık tepeye doğru çık.
Ot lazım, ot. Ot, çubuk. Çubuk ot aldım. Çubuk ot.
Bir dakika bakayım. Şöyle.
Temiz hava.
Karşıda bir şey var. Mavi. Şimdi
Deniz. Ben de bir şey sandım ya.
köyü geçtik, tamam mı? Şuraya mı gitsek bak. Karşıda şey var. Kocaman uzun bir yer var. Portal mortal görmüyorsun değil mi?
Bu ne? Nether portal. İşte ki Nether portalı bulamıyoruz. Nether portal bulmuştuk. Nether portal.
Evet.
Orada bir turuncu bir yer var.
Turuncu bir yer var, evet, oraya doğru. Aha, zombiler gelmeye başladı. Aha, arkamda bir şey var.
Ölür mü?
Bana vuruyor.
Zombi. Kaç.
Aman tanrım.
Zombi.
<laughs>
Kaç. O turuncu yere gitsene.
Öldürebilir miyiz?
Öldürebiliriz. Niye korkuyoruz ki, bizim korumamız var.
Ha, nerede konu?
Niye korkuyoruz ki, bizim korumamız var yahucuğum.
Orası toprak ya. Beren. Toprak orası.
Oraya gidelim, oraya oraya. O turuncu yere koş.
Toprak orası ama. Aa bak bak bak, aşağıda kaç tane zombiler çıkmış. Bak 5.
Sonsuza kadar gündüz olsun, onu yap.
5 tane bak. Aha şu örümcek mi?
Sonsuza kadar.
Örümcek de var, zombi de var. Hepsi bize doğru mu geliyor acaba?
Onları öldür.
Neyle?
Niye korkuyoruz? Bizim korumamız.
Ha, korumamız ne?
Aa dur. Şu altın elmayı yiyelim. Güç. Güç alalım. Bak dumanlar çıktı bize.
Aha bitti bitti. Bitti bitti. Altın elmayı da yedin. Bu ne ya, ne çıkıyor?
Kalkanımız var. Gücümüz var, o güç.
Ha, kalkan var.
Niye korkuyoruz ki, bizim kalkan gücümüz var. Hem de altın elmamız bile var. Hadi dal oraya. Dalalım. O turuncu yere gidelim.
Şu ne?
O güç işte, kalk. Dur bir bana.
Ha geliyor geliyor şu yeşil.
Creeper, kri. O patlıyor.
Ha, patlayan şey mi?
Patlıyor.
O nereden çıktı şimdi patlama?
Patlatmaz ki bizim.
Aha Enderman.
Patlamaz.
Enderman var.
Onun gözüne bakmazsan mı?
Creeper var. Ben ne yapayım? Aha arkamdan geldi birisi. Vuruyor bana.
Su zombisi.
Zombi ya sonsuza kadar gündüz oluyordu ya, onu yapsana. Lütfen.
Onu ben bilerek yapmıyorum ya. Oynamak için. Evet. Biraz sonra aydınlanır hava.
<laughs> Aa, bizim yatağımız var.
Ya baksana burası
Yatağa koy. Dur.
turuncu toprakmış. Yatakta saldırırlarsa. Bu kim ya? Şunlar kim?
İskelet kaç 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 kaç.
Allah Allah, dur lan.
Anne falan deme, çabuk. Çabuk yapma yapma yapma.
Dur kızım bir dur ya. Öf ya.
Yapma, ölüyorsun ölüyorsun. Oturunca gidiyorum ben. Çabuk çabuk. Çabuk bak ya.
Ya ölmedik, bir şey yoktur. Bak sonsuza kadar gündüz. Ha, öldük. Hadi ya. Nereye geldik?
Turuncuyu merak etmiştim.
En başa geldik. Ne yapayım? Hepsi bana saldırdı. Senin yüzünden.
Tamam. Hep benim yüzüm diye bir şey.
E tabi canım. Gündüz olsun dedin. Gündüz olmasın. Ben kaçıyordum onlardan.
Ben de onları şey yapmaya çalışıyordum. Daha hep koruma var.
Gene aynı yere mi geldik?
Burası güzel bir kırmızı yine köymüş ya, boş.
Versene bana, bir şey yapacağım. Bir dakika şimdi. Köylüye saldıracağım. Tamam mı?
Ama koruma bizi öldürür.
Boş ver korumanın şeyini. Gel buraya, kaçma ya. Hemşerim.
Kaçıyor. Bence o karpuzu alsan daha iyi olur.
Hemşerim dur.
Bak koruma bizi öldürecek.
Çok mu şey o?
Bak öldürdü.
Ana.
Tek vuruşta öldürdü. Ne?
Golem tarafından <laughs> demir golem öyle mi oluyor? O zaman hiç dokunmayacağız biz onlara.
Onlara hiç zarar vermeliyiz. Vermemeliyiz.
Allah Allah, böyle bir saç ama güzel yerde doğduk bak. Görüyor musun? Kara koyun, ak koyun. Level atlamadık biz hiç ya bu bölümde.
Hepsi.
Bir şey diyeceğim. Bak biraz sonra şurada şey patlayan şey var. Şunu geçmiştik, hatırlıyor musun? Bu taraf şey. Aa, gece olunca ne çıktı öyle karşımıza ya? Örümcekler şeyler değil mi? Hayatta kalman çok zor.
Sana bir şey söyleyeceğim. Hep çöle gidersen öyle ol. Ben sana dedim çöl çöl çok tehlikeli.
Bak. Bak yine aynı yer.
Oraya düşme, tamam mı?
Yok, girmeyeceğim bu sefer. Girip de altın alabilir miyiz yoksa gitmiş midir? Aynı köy bak. Gördün mü?
Demir
Demir golem. Onu
golemi öldürelim biz.
yapamayız.
Yaparız.
Ben şimdi burayı kazmıştım ya, yine aynı şekilde duruyor mudur?
Aynı şekilde durmuyordur, girme, çok kunç bak. Vallahi vallahi bak vallahi. Girme girme.
Tamam, girmeyeceğim dur. Tabii canım, benim yaptığım gibi duruyor bak. Biz burayı açmıştık.
Buradan çıkmıştık hatta şöyle şuradan. Bak. Demek ki içindekiler durmuyor o zaman. Köy nerede? Heh. Köyü geçmiştik değil mi?
<laughs>
Dur bakalım.
O turuncu yeri bir daha bulalım. Turuncu yeri. Orayı çok merak etmiştim. Yeşil bir şey var gibi ya.
Evet, yeni bir köy bulduk. Köyde geziyoruz bakalım.
Köyde geziyoruz.
Köyde ganimet var mı acaba? Köyün ganimetlerini ele geçirmeye çalışacağız ama çok da bir şeye benzemiyor ya. Bakalım. Ya.
Golemi öldürelim. Golemi.
Golem ölmez. Çok güçlü o.
Öyle.
O zaman biz bu tarafa gidecekmişiz.
Evet.
Yanlış tarafa gitmişiz.
Ya. Dur bir dakika bir bana.
Şey orada işte, senin turuncu şey orada. Bak turuncu şey senin burada bak burada. Buradan gideceğiz.
Evet. Burada mı turuncu bir şey görüyor musun?
Tabi ileride görüyorum. Bak şimdi bu tarafa değil şöyle.
Düz mü hiç?
Şöyle gideceğiz. Şuradan.
Şöyle yağmur. Aa, yağmur değil.
Ha, orada da ev var. Şurada da ev var.
Garoz patlayıcı yer.
Orası mı gene?
Hep aynı yiyoruz. Gidip gidip aynı yer.
Ya yapmayın böyle. Gidip hep aynı yerlere gitmeyin ya.
Hep aynı yer. Biz farklı değil. Arkadaşlar bir şey bulduk biz. Bir farklı bir ev, köy bulduk.
Evet, büyük bir köye benziyor değil mi? Büyük bir evlere bakalım, dur içerilere girelim ne varmış.
Büyük. Tarantula var.
Bu ne öyle?
Örümcek ağ.
Allah Allah, niye öyle?
Tarantula var.
Terk edilmiş bu köy. Şeye de düşmek istemiyorum ha. Delik melik var da şurada. Şöyle mi çıkalım? Allah Allah.
Dur bir köyler benden sorulur.
Dur ben bir gideyim.
Köyler benden sorulur.
Bence burada... Aha. Kedi mi?
Kedi, kedi.
Kimse yaşamıyor bence burada. Kedi. Al, evlere girsene.
Bunlar bu köy terk edilmiş. Bizim evlerimiz olabilir. Yay!
Bizim...
Burası terk edilmiş. Ay yapışkan bey.
Terk edilmiş.
Zombi.
Zombi mi?
Zombi köylü.
Vur.
Zombi köylü bu.
Tamam vur vur ona vur.
Zombi.
Vur. Korkma vur.
Yanıyor.
Heh, tamam.
Çürük et.
Şey alsana. Sandık var sandık. Sandık var içeride. Niye gidiyorsun?
Doğru.
Aha zombi köylü. Al aç sandığı. Aa boş. Çık çık. Şu ne, taş mı?
Burası zombi köy.
Terk edilmiş olduğu için evlerde zombi canın yükseliyor. Gitme, niye gidiyorsun? Girelim şeye.
Değil mi? Orada bir sürü zombi. Orası zombi köyü. Oraların zombiler
Hı.
köyleri öldürmüş. Onlar da zombiye dönüşmüş. Öyle diyelim biz ona.
Nereye gidecek miyiz şimdi?
Hiç orası terk edilmiş zombili bir şey. Ya yağmur.
Aa orada
Yağmur baş.
Hadi çık bakayım yukarıya.
Şöyle çıkalım. Şöyle ilerleyelim. Aynı yer.
Aha, sana birisi vurdu.
Ha, vurmamış diken.
Tamam, niye geri döndün? Geri döndün şu an. Şu tarafa gideceğiz. Şöyle dön. Heh.
O taraftan geldik bu taraf.
Heh, evet.
Burası köy. Aa, yeşilliğe gidelim.
Yeşile mi niye gidiyorsun ki?
Ya şu kara şey ne? O nedir portal?
Enderman. Yemin et. Değil be. Nether portalı böyle değildi ki. Neresi burası ya?
Çıkalım o zaman. Dur. Nedir portal olduğunu
Emin misin? İyice bak.
her yere bakacağım. İyice bakacağım, iyice.
Bu ne? Parçalanmıyor da. Altın mı acaba o? Elmas falan mı?
Altında o güçlü bloğu. Nedir
Hı.
bloğu? Yeşilliklere geldik artık. Çölde çok kötü şeyler.
Çok kötü şeyler oldu köy çölde arkadaşlar. Evet. Burada artık bu videoyu da sonlandıralım. Çölde gerçekten zombiler, örümcekler, bir sürü düşman karşımıza çıktı.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizlere abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Ve bay bay.